Merhaba değerli canlar, merhabalar. Hayırlı günleriniz olsun, iyi günleriniz olsun değerli canlar. Ee, her seferinde e, baklavayı nasıl yaptığımızı gösteriyordum. Bu sefer de yaptık güzel günleri kızarttığımı gösteriyorum değerli canlar. Böyle çok harika da gözüküyor. Bülbül yuvası. Bu da değişik değerli canlar. Böyle şöyle göstereyim size. Çok harika bir şey oldu değerli gönül dostları. Kızarttık bunu da. üç dört tepsi yaptık. Ee, çocuklarım belki gelebilir. Gelirse diye e, yaptık. Fazla fazla yaptık. Buyurun gelin yiyelim. Hayırlı şeker bayramları olsun. Kurban olduğum Allah, Allah herkesin evine bin bereket versin değerli gönül dostları. Hayırlısıyla, e, çoluğumuzla, çocuğumuzla geçirmek kısmet etsin. Bu da kadayıfımız. Böyle. Bu da kadayıfımız değerli canlar. Bir videom olsun istedim. Hiç böyle çekmemiştim. Şöyle. Çok harika bir şey. Müthiş. Şöyle yapayım. Bu da kadayıfımız. Kadayıf da yaptık. Kızarttık. Şimdi hazır hazır şerbetini dökeceğiz. Akşam dökeceğiz. Sabaha kadar bekleyecek. Sabahleyin de Allah izin verirse bayram olacak ve yiyeceğiz değerli gönül dostları. Hayırlı günler olsun, iyi günler olsun, hayırlı bayramlar olsun. Allah herkesin evine bin bereket versin değerli canlar. Görüşürüz. İyi günler, hayırlı günler olsun.